Derken Eda hemen Ulaş'ın yanında.
Teşekkürler Adnan bir kez daha. Evet, neler söyleyeceksin? Zor bir karşılaşmaydı. Oldukça da uzun sürdü. 1-0 geriden geldiniz ve 3-1 kazandınız.
Kesinlikle zor bir karşılaşmaydı çünkü 4 saattir sürekli hareket halindeyiz. Sonuçta biz de insanız ama bir yerde yine de takım arkadaşlarımı kutluyorum. 3-1 maçı çok güzel çevirdik. Çünkü iyi başlayamadık. Ama yine de bu geri dönüş bizim ne kadar hazır olduğumuz, ne kadar istekli olduğumuzu gösteriyor. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Güzel taraftarımıza da çok teşekkürler. Maçın başından sonuna kadar desteklerini hiç eksik etmediler. Gerçekten ben hem oynarken hem dışarıda izlerken çok keyif aldım. Umarım izleyenler de keyif almıştır. Artık yarı finaldeyiz. Rakibimizi bekleyeceğiz. Herkese çok teşekkür ediyorum.
3 maç üst üste oynadınız. Yarın dinlenme fırsatınız olacak. Ardından yarı finaller var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, kesinlikle. Bu gece saunaya girmeyi düşünüyoruz hatta takım arkadaşlarımla. İyi, alışkınız aslında biz. Özellikle yani Avrupa Şampiyonası'ndan sonra takım olarak biz sürekli maç oynadığımız için aslında bu tempoya çok alışkın bir ekibiz. Bu bizim için dezavantaj değil, artı avantaj olacaktır.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Başarılar diliyoruz.